Yeah. Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I walk. Gosha garments and white three on my body. I'm an icon. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz.
Selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte top lane'de sett oynuyoruz. Karşımızda da Cho'Gath var. Ee, bizim mid'de de e, bizim Yusuf var. Benim playmate'im. O da Yasuo aldı. Karşısında dört yüz K mı ne Asol var. Yusuf fidlemezsin onu değil mi?
İçinden geçerim.
İnşallah. Cho'Gath kolay olacak. Ama şöyle bir sıkıntısı var bunun. Bizim canımız azken W basıyor. Biz W basamadan ulti atıyor. Yani susturduğu için o bir tık sıkıntı. Bu sefer skinsiz gireyim dedim ve bugün matematiksel olarak doğru set, yani şu kan içenli build'i yapmayacağız. Bu el e, auto atak build'i yapacağız. Yani mahvolmuş üçlü kuvvet falan çıkacağım. Yani benim eskiden yaptığım build buydu. Şu an onu pek yapasım yok. Evet, sadece Q'larla minion alabiliyor şu an. Bazıları ilk E falan açıyor. Onu sakın ilk E falan açmayın. Darius'a karşı, Irelia'ya karşı, Sett'e ilk E açılmaz. Ama karşınıza böyle Teemo, Quinn falan varsa ilk E açıp dövebilirsiniz. Güzel. Şöyle lane'le beraber gidin. Ki tüm lane tam olarak kulenin altına gidebilsin. Sağ yumruğu. Potumu içeceğim. dört level olduk ama öyle tutma kanka orayı. Heh. İlk item mahvolmuş, sonra üçlü kuvvet alacağız. Mahvolmuş ilk aldığımız zaman cidden dehşet bir hasar oluyor. Böyle düz vuruşlarımız iki yüz falan vuruyor her biri. Cho'Gath'a biz ultimizle falan böyle üç yüz dört yüz vurabiliyoruz. E, bu ilave canın yüzde kırk olduğu için. Yani bu her stack aldığında bizim ultimiz buna daha çok vuruyor.
What's up, fuckers?
Ee, bu ne? İşte ha, bunun W'sunu e, sarı olmadıkça atmayın. Bazı mallar gidiyor minyon, minyon almak için atıyor. Trade'in başında atıyorsun W'yu. Onlar bilmiyorlar yani. Oyunun en basit çarını bile oynamayı bilmiyorlar. Öldü. Çok basit ama işte gidiyorlar. W'yu böyle trade'in başında falan atıyorlar. Dürtmek için atıyorlar. Aman ha, bunlardan olmayın siz. Yusuf, durumlar nasıl?
ikiye bir kestik. ikiye ikide.
Bu bitti. Şuradan biraz da plate kazıyacağım. Kaz bakalım. Hızlı alıyoruz ya. Bu build'in güzel yanı da bu. Saldırı hızımız çok oluyor. Bir de üçlü kuvvet var. O yüzden güzel kule alıyoruz.
Ka- sence kana susamış mı alalım, Kraken katili mi? Ay, ölümsüz kalkan ya mı Kraken?
Kanas. Kalkan yay ya daha iyi. Cho'Gath falan var, ona karşı da güzel olur. Ya da aslında bilmiyorum, sen bilirsin. Yok ya, kalkan yay, kalkan yay. Bu dürtme Cho'Gath. Base atacağım için zaten attım W'yu direkt. Bak bak, hasarı görüyorsunuz. Bak bak. Canın yanacak. Yok ya, bu char skinsiz daha güzel. Skinsiz çok daha güzel. Mahvolmuşumuz üç yüz elli vurmuş orada Cho'Gath'a. Yani bu item'ı erken bitirmek çok daha mantıklı. Erkenden yüksek hasar çıkartabiliyorsunuz çünkü. Bu adam topa gelmez inşallah. İlk kule gold'uma çökmesin bu. Bu adam istediği kadar yapsın, ben bu kuleyi alacağım. Bu Gragas akıllanmadı ya. Can dolduracağım. İlk kule aldım mı? Aldım. Dakika on dörtten önce mi? Önce.
Benim oynayış tarzım ayrı kittirme. Ve bu ayrı kittirmeyi de buffladılar şu an. Yani ayrı kittirme yapmak gayet mantıklı. Item geldi, ayrı kittirme item'ı. Bu ikinci kule artık üç yüz değil, e, altı yüz gold veriyor. Yani iki kill parası. Yani bu ilk kuleyi falan aldıysanız hele var ya, bin iki yüz gold sadece kuleden kazanıyorsunuz. Acık farm yapıp acık da kill aldınız mı? Ne güzel bir denedik. Bunun pasifini çok seviyorum. Cooldown'unu da falan düşürdüler ya. Şu herifi ben bir geleyim keseyim. Ben E atacağım, sen ulti atabilirsin. Okey. Ulti spamla şu an.
Yumruklarımla geldim. Bıçaklara üzülüyorum, yalanım yok.
Ha, Asol bak çalıdan hem. Tabii yüzde elli bir sıvışmamız olduğu için hissetmedik bile. Flash'la kaçalım. O yedi yüz vuruyor artık W'muz. Bu da yani iyi vuruyor. Orada matematiksel olarak doğru set yapsaydık belki bu tek W ile ölebilirdi. O S A reis.
Şu ceketimi tutun.
Senin ben. Kovalayacağım oğlum seni, eceline kadar kovalayacağım. Abi orada da base atmazsın ya. Yok artık yani. Oradan atlayıp direkt base çekmiş.
Öyle gülüp eğlenirken bir bakmışsın suratın dağılmış.
<laughs> Bu ne lan? Hmm.
Neyse.
Ölmedi değil mi o?
Yok.
Kamera bastır koçum. Ortalık dağılacak. O reis. Güzel. Güzel aslında.
Ejder alın ben geleyim.
Kanka gelmen lazım buraya. Sen nereye gittin? Kayısı çok vuruyor. A, Pantheon buradaymış.
Oğlum öldüm ben, dalga mı geçiyorsun?
Şuraya bir ward. Gel bakayım.
Sen iki kişiye atarsın.
A- atla atlasana bir Kayısı.
E atarsan ben gelirim oraya.
Ama abi ben alacaktım onu ya. Yani Cho'Gath'ta kolay matchup yani. Zor değil. Oo iyi denedi ha. Senin flash'ın da yoktu değil mi B C? Yani biz halledelim. Ne oldu lan? Dumur oldu herif. Dumura vuruyor. <laughs> Aa yıldızımla geliyorum. Hepinizi öldüreceğim. Tak ulti. Sağ olun. Kim çaldı lan onu? Oğlum bak bu Gragas'a çok sinirliyim ben ya. Triggered Gragas yani. Böyle C T R L altı. W ile tek attık orada gördüğünüz gibi. Yani bu build'i yaparsınız. W hasarımız da öyle aman aman olmuyor ama yine oluyor. Yani bu tarz durumlardaki gibi. Hem düz vuruşlarınız da güzel vuruyor. Önce e, daha önce gösterdim bu build'de, yani matematiksel olarak doğru sette çok saldırı hızınız olmuyor. Red'ini bir çalayım ben. Yokmuş zaten. Haşmetli'yi bitirelim. Sonra bir tane Sterak aldık mıydı W'muz bin bin iki yüz falan vurur.
Bir tane de can. Bakalım bin üç yüz duruyor. Baron denenebilir. B C'nin
Yapıyorum ki kırmızı.
Hayır.
Lan ya yemedin şakayı ya.
Ne oldu?
İçine limon, zeytinyağı, sirke su koymuştum.
Oğlum şaka mısın sen? Hastayım ben. Neyin peşindesin?
Oğlum ne olacak, içsen iyileşirsin. Limon var, su var, zeytinyağı var, sirke var.
Gel gel. Lan oğlum. Ay. G G. Çok güzel video çıktı lan. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.